Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının tyt Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sayı problemleri konusundayız babacığım. Mavi testlere geçmişiz. 6. test. O zaman ne diyoruz? ösym tarzı soruları içeren testteyiz. Sağlam sorular bizi bekliyor diyoruz. Şöyle biraz yakınlaşmakta fayda var. İşlem alanında bırakalım. Yukarıdaki grafiklerde A ve B araçlarının kilometre cinsinden gittikleri yol ile harcadıkları benzin miktarlarının ilişkisi verilmiş. Aynı anda, buralar son kritik noktaları, aynı anda harekete başlayan iki araçtan tam sayı olarak en az kaçıncı kilometrede, güzel, B aracının deposundaki benzin miktarı A aracının deposundaki benzin miktarından az olur. Şimdi B aracını düşünüyorum bak. 0. kilometrede hiç başlamadan 80 kilo deposunda var. 3 kilometre gitmiş, 0,9 azalmış depo. O zaman ben diyeceğim ki 1 kilometrede B aracı 0,3 yakar. Burada da A aracını incelersek 60 ile başlamış. 2 saatte 59,6'ya düşmüş. Yani 2 saat diyorum, 2 kilometre gittiğinde 0,4 yakmış. O zaman 1 kilometresinde 0,2 yakar. Hangi kilometreden en az hangi kaçıncı kilometrede B aracının deposu A'dan az olur diyor. B aracının deposu 90. En az kaçıncı kilometre dediği için x diyelim. X kilometre her kilometrede 0 virgülü yakıyor. O zaman x kilometrede 0,x yakar. Deposu ne zaman itibaren az olur A deposundan. A da 60'ta başlamıştı. Her kilometre başına 0,2 yakardı. X kilo gitmiş. X kilometre gitmiş olur. Virgüllerle uğraşmamak adına onu da genişletelim. 800 eksi 3x küçüktür 600 eksi 2x. Yanlış yere fırlatıyorduk. Şöyle yazalım, daha mantıklı olacak. Bunu buraya, bunu buraya atarsak 200 küçüktür x'ten. Yani x değerim benim 200, 200'den büyükmüş. En az kaçıncı kilometre dediği için x'i en az seçerim. 201. 201. ve sonraki kilometrelerde B deposunda daha az benzin kalıyor arkadaşlar. Bursa. Şimdi 2. Bir babanın cebinde 4 çocuğuna eşit, 4 çocuğun her birine eşit ve tam sayı miktarda paylaştırabileceği kadar parası var. Bu zaten dikkat edilecek kısım. Babanın cebinde 45 lira fazla olsaydı bir çocuğun alacağı para 60 liradan fazla olacaktı. Babanın cebindeki para 30 lira az olsaydı bir çocuğun alacağı para 65 liradan az olacaktı. Buna göre babanın başlangıçtaki parasını alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? İlk şunu bir kenara not edeceksin.
Arkadaşlar alan bulsun bize. Babanın parası. Para diyelim. Babanın parasına ben A diyeyim. Ama bunun 4 çocuğa eşit paylaştırılacak ve tam sayı olacak şekilde paylaştırılıyorsa 4'ün katı olduğunu unutmuyorum. Şimdi babanın parası 45 fazla olsaydı, ilk seçeneği inceliyorum, 45. Bir çocuğun alacağı para, tamam mı? 4 çocuk olduğu için 4'e bölerim. Bir çocuğun alacağı para budur. 60 liradan fazla olacakmış. 45 lira fazla olsaydı dedim, ekledim. Kişi başı parayı istiyor. Bir çocuğun alacağı para 4 kişi olduğu için 4'e böldüm. 60 liradan fazla olacaktı. A artı 45 büyüktür 260. Buradan da A büyüktür 260 değil 240. Buradan da A büyüktür 195 diyorum. Benim bulduğum ilk bilgim bu. Yazdım, ikinciye geçiyorum. Babanın cebinde 30 lira az olsaydı şimdiki parasından, A'dan 30 lira daha az olsaydı kişi başına düşeceği parayı söylüyor. O da 4 kişi var, 4'e bölerim. Az olacakmış 65 liradan. Buradan A eksi 30 küçüktür 260. A ne diyeceğim? 260'tan küçük. Şimdi dikkat etmemiz gereken hususlar burası arkadaşlar. 260'tan küçük olacak. Burada çoğu kişi yanılacak. A şıkkını atlayacak ama ince bir nokta var. Ben diyeceğim ki babanın parası A ne olacak? 195'ten büyük, 260'tan da küçük. Bu arada olacak ama babanın parası 4'ün katı olacak. Çünkü en başta 4 kişi eşit paylaştırılıyor ve kişi başı pay da tam sayıymış. O zaman 4'ün katı olan sayıları bulacağım. En az 196 olabilir. En fazla da 260'tan özür dilerim, 260 değil, 30'u buraya atarsın 290 olur. Hataya bak, 290. 290'dan küçük 4'ün katı olan en büyük ne var? 288. Buradaki terimler 4'ün katı olanlar kaç tane var? Son terim eksi ilk terim bölü ortak faktör 4 artar artı 1. 4 oradan 92 bölü 4 artı 1. 23, bir daha 24. Babanın parasının başlangıçtaki parasını alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 24 tane diyoruz. Güzel soru, dikkat ölçüyor. Denizli. 3'e gelelim. Allah, soru biraz uğraştıracak. Şuraları silelim çünkü cidden lazım olacak. Bayağı lüzumlu. Yukarıda Manisa'da uygulanan şehir içi dolmuş seyahat ücretleri gösterilmiştir. Aynı kartı kullanarak otobüse binen Ayla ve Ahmet hakkında aşağıdakiler bilinmektedir. Ayla öğrenci, Ahmet tam bilet ödemektedir. Bilgileri böyle yazalım ki sonradan vurgulaması kolay olsun diyelim ama düzgün vurgulayalım. Ayla öğrenci, Ahmet tam bilet ödemektedir. Mart ayında Ayla tek başına 3 defa. Ahmet ise 2 kez otobüse binmiş tek başlarına. Diğer zamanlar birlikte seyahat etmişlerdir. Daima kart kullanan Ayla ve Ahmet kart kullanmazlarsa Mart ayında 29 lira fazla vereceklerdi. Buna göre Mart ayı içerisinde kaç kez birlikte otobüse binmişler? Bak, düzlemsel hale getirirsen, düz düşünürsen bazen daha kolaylaştırırsın. Mesela Bu Ayla'dan bahsetsin bize. Bu Ahmet'ten. Ahmet. İğrenç yazdım. İyice de iğrenç hale getirdim. Onları düzelteyim hemen. Tamam. Evet. Soruda bize diyor ki ikisi birlikte bir ay içinde ne kadar beraber otobüse binmişler? X defa olsun baba. X bu binmiş, X de bu aynı anda. Ayla tek başına da 3 defa binmiş. Ahmet tek başına 2 defa. Bu bir ayda X artı 3. Bu da X artı 2 defa seyahat etmiş. Peki. Şimdi tamam. Bu mesele bak diyor. Kart kullanmasalardı, kart kullanacakları duruma göre 29 lira fazla vereceklerdi. Ayla artı Ahmet. Şöyle diyelim. Ayla ve Ahmet kartsız kullansalardı kartsıza verecekleri para. Ayla, Ahmet kartlı. Bak böyle aradaki fark 29 lira olacaktı. Şimdi ikisi kartsız seyahat etselerdi ne kadar para ödeyeceklerdi ona bakalım. Tamam mı? Ayla x artı 3 tane seyahat yapmış. Kartsız fiyatta ama öğrenci parası verecekti. X artı 3 seyahatin her birine Ayla öğrenci, Ahmet tam bilet unutma. Her birine 2,5 lira verecekti. Böyle düzenleyeyim arkadaşlar. Her birine 2,5 lira verecekti. Bak bu Ayla, bu da Ahmet de. İkisinin kartsız hesabı. X artı 2 tane seyahat yapıyor Ahmet tek başına. Kartsız olsa 4 lira verecekti. Bu ikisinin kartsız ödeyeceği para eksi kartla ne kadar ödeyecekler? İşlemlere dikkat dağılmasın. Kart şimdi kartla. Ayla x artı 3 seyahat yapmış. Her birine de Ayla öğrenci olduğu için 2 lira verecek. Artı Ahmet x artı 2 seyahat yapmış. Her birine 3 lira verecek. Tam. İşte bu ikisinin arasındaki fark 29 liraymış. Virgüllerle uğraşmamak adına iki tarafı da 10'la genişletelim. 10'la genişlettiğin zaman ne olacak biliyor musun? Burası 25 oluyor. Burada 40 oluyor. Çarpanlarından birine etki et yeter. Burada 20 olur arkadaşlar. Bura 30 oluyor. Burada 290 oluyor. Bundan sonrasında işleme dikkat et. İçeri dağıtalım artık. 25x artı 75 artı 40x artı 80. Eksiği dağıtmayı dikkatli yapacağız arkadaşlar. Çünkü çoğu öğrenci orada gidecektir muhtemelen. 80. Bak. 20x önünde eksi var. Eksi 20x. Artı 60 eksi 60 oldu. 30x eksi 30x. 60 eksi 60. Yanında da 290. İşlem biraz uzun sürdü farkındayım ama böyle olur ancak. Şimdi şöyle düşün. 25x'ten 20x çıktı mı ne olacak arkadaşlar? 5x. 40x de burada 45x. 30'unu çıkar 15x kaldı. Şimdi şöyle bir düzenleme yapalım. 80'den 60 çıktı mı 20. 75 daha 95. 60'ını çıktı mı 35 kalıyor. Eşittir 290. Umarım hata yapmadık. 15x eşittir 290 35 çıktı mı 265 kalıyor.
255 evet. İki tarafı da 15'e böldüm. 255'i 15'e bölelim şöyle ya. 1 kere 15 15 10 kaldı 105. 7 kere 15 de 105. İki tarafı da 15'e böldüm mü 17 oluyormuş. İkisi birlikte ne kadar binmişlerdi bu ay içinde aynı anda beraber? X defa demiştik. Onu da şurada 17 defa diye bulduk arkadaşlar. Cidden güzel soru. Sadece biraz dikkat gerektiriyor. Ceyhan. Dördüncü soru. Dikkat. Biraz hani odakları kaçırmadığı sürece zor değil. Bir bilet kuyruğunda bulunan Cem ve Aykut için aşağıdakiler bilinmektedir. Cem baştan 10. sondan ise 18. sıradadır. Aykut sondan 11. sıradadır. Bir bilet kuyruğunda Aykut'un önüne x kişi geldiğinde Aykut baştan y artı 3. sırada. Cem'in arkasına 2x kişi geçtiğinde ise Cem sondan y artı 8. sırada oluyor. Buna göre x'in değeri kayboldu. İlk önce şu mantığı verelim de arkadaşlar. Bak. Burada bir kuyruk oluşturalım seninle. Düz mantık. Cem şurada olsun. Baştan 10. ne demek? Önünde 9 kişi var. Kendi 10. Cem'i de şöyle çöp adam şeklinde çizelim. Sondan da 18. Sondan başlıyor 18. O zaman önünde 17 kişi var. 17, 9 daha 26, bir de o 27. Kuyrukta 27 kişi var. Bunu anladım mı ben? Güzel. Geliyorum Aykut sondan 11. Şöyle bir şey düşünelim. İkisi için ayrı ayrı düşünelim bak. Aykut'tan bahsedelim. Aykut'un sondan 11. Şöyle yazalım. Son baş. Sondan 11. Bir bilet kuyruğunda Aykut'un önüne. Ha, önünden baştan önüne x kişi gelirse. Şöyle düşün. Aykut 3. sırada olsaydı önünde 2 kişi vardı değil mi? Önüne x 2 kişi daha gelse ne olurdu? 2 artı 2 4. Kendi 5. olurdu. Yani kendine 2'yi ekleyebiliyorsun. Yeni sırasını o belli eder. O zaman Aykut 11. sıradaydı. Önüne x kişi gelirse x kişi daha geldi önüne. Baştan ne olur? 11 artı x'inci sıraya gelir. Zaten baştan olduğu sırayı da veriyor. Y artı 3'e. Tamam. 11. idi. Önüne x kişi geldi. Yeni 11 artı x olur. Yeni sırası baştan. Ve onu da vermiş. Baştan y artı 3'üncüdür. Bunlar birbirine eşit o zaman. O zaman x artı 8 eşittir y gibi ilk bir denklemimi oluşturuyorum. İkinci duruma geliyorum. Baştan ve sondan yine inceleyelim. Baş ve son. Cem baştan 10'uncuydu bak. Sona göre inceleyelim. Sondan da 18.ydi aynı şey. Cem'in arkasına 2 kişi geçtiğinde sondan kaçıncı olur baba? 2 kişi, 2x kişi daha ekleniyor. Tamam mı? O zaman olur daha da bu tarafa sondan uzaklaşır. 2x kişi kadar zorlaşır. Sondan kaçıncı olur o zaman? 10 üstüne 2x eklenir. Sondanıncı sırayı verir. O da sondan y artı 8.ymiş. X'i sorduğu için y'leri halledelim. Şöyle 10 artı 2x. Y neydi? X artı 8. Bir daha ekle. X artı 16. Bunu buraya, bunu da fırlattığın zaman x'in 6 olduğunu buluyorsun arkadaşım. Çok zor değil ama biraz beyin yorucu. Kalemleri olmakta niye sıkıntı yaşıyoruz anlamadım. Ne diyoruz o zaman? Cevabımız Ceyhan.
Bir sayfaya geçelim. Güzel, beğendiğim bir soru. <clears throat> Yukarıda iki kemerde bulunan eşit delikler eşit aralıklar ile delinmiştir. D noktası sabit kalma koşulu ile orayı o zaman hemen bir belirleyelim. D noktası şurası sabit kalacak. İle kırmızı kemerdeki iki nokta arası uzaklık 12 santim daha geniş tutulursa B ile E noktaları yerine <coughs> K ile E noktaları aynı hizada olmaktadır. Kemer üzerinde tüm noktalar aynı doğru üzerinde olduğuna göre A, K, D, F toplamı. Şimdi bunlar eşit delikler ya arkadaşlar. Şöyle düşün. Bunların her birine A diyeyim. En baştaki konum hiç o şartları incelemeden. Bunlara da B diyeyim. Bak bunlar eşitmiş. Eşit kemerler bak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 A neye eşitmiş? Dikkat et hizalamaya. Ya şöyle de diyebilirsin aynı. Şöyle diyebilirsin, onu bilmek daha garanti olur. Baştakilere hizayı vermemiş. Daha yorumcu olsun. Bak şu aralık şuna eşitmiş. Verilmiş. Yani 4A neye eşitmiş? 3B'ye. A'ya ben buradan 3K diyebilir miyim? B'ye de 4K derim. Hepsini bir cinsten yazmam işlemlerde bana kolaylık sağlar. Şuraları şimdi silerim. Şuraları bir sileyim. Tamam. A'ların her birinin yerine 3K yazabiliyorum. Bunların her birinin yerine de 4K yazabiliyorum. Hepsini öyle. Bunda da öyle. Şimdi kırmızı kemerde D noktası sabit tutulmak üzere her bir aralık 12 santim olursa dikkat. Ne diyor bu sefer? B ile D değil de K ile E. E şuraya geldiğini düşün. K ile E eşit oluyor. Allah Allah. O zaman şöyle derim. K, bu E buraya kadar genişledi ya, her birinin arası 12 arttırılıyor. O zaman D ile E'nin yeni arasıyla A ile K'nın yeni arası birbirine eşitmiş hizalandığına göre. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu oynamıyor. 6 kere 3 18K'dır bu uzunluğu. Aşağıya da hesaplayalım. Kaç tane aralık var E'ye kadar? Dikkat edin, aralık sayısı artmaz. Sadece her iki nokta arasındaki uzunluk genişledi. 12 genişlemişti. Bir aralık ne oldu? 4K artı 12. 3 aralık var. Yine aynı uzunluğa eşit olur. Çünkü hizalandı. Sadeleştir 3'e 1, 3'e böl 6. 6K eşittir 4K artı 12. 2K eşittir 12 ise K 6. Şimdi ne diyor? AK DF. AK bak. Şu uzunlukla DF tamamı. Zaten burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 4'ten 24K'dır. Burası da AK 1, 2, 3, 4, 5, 6 aralık. 3 kere 6'dan 18K'dır. Bana sorduğu 42K. K'yı da 6 buldum. Yazarsam 2 kere 6 12 elde var 1. 4 kere 6 24. Bir de elde 25. 20, 252 santimdir diyoruz arkadaşlar. Ceyhan.
Gelelim güzel bir soruya. Beğendim bu soruyu. Şekilde bir sokakta yer alan dik yokuşa inşa edilmiş merdiveni görselde verilmiştir. Merdivenin görseli. Merdiveni kullananların dinlenmesi amacıyla ilk basamaktan itibaren her üç basamaktan sonra uzun bir basamak yapılmıştır. Uzun olan basamağın uzunluğu kısa basamağın uzunluğunun iki katından 4 fazla. Her basamağın yüksekliği 20. Bak sorunun çıkış noktası burası olacak. Dikkatini ver. AB 1138 birim, BC de 600 birim olduğuna göre kısa basamakların birinin uzunluğu. Diğerini yapalım. Kısa basamaklardan birinin uzunluğuna A diyeyim. A, A. Uzun basamak kısa basamağın iki katından 4 fazlaymış. A, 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 2A artı 4, A, en sonunda A geliyor. Şimdi her bir basamağın yüksekliği 20'ymiş. Bak 20, 20. Bak uyanıklık yaparsan yakalarsın. BC 600 mü? Dikkat et, en son bak bir yükseklik var belli, basamağın yüksekliği orada bitmiş. Şimdi böyle gelmiş. Şöyle düşün. Böyle doğrusal şekilde düşün. Böyle bak 20'ler birikiyor. 20, 20, 20. Kaç tane 20 600 eder? 30 tane. O zaman yüksekliklerden bunlardan şu işaretlediğimden 30 tane basamak varmış. Basamak yüksekliği. Basamağın yüksekliği varsa kendi de vardır. 30 basamağa eşittir demek ki bu. Adım adım yorumlayacağız şimdi sen onu. Tamam, 30 basamak. Peki bir yorum yapacağız. Şimdi 30 basamak var. Her 3 basamakta şöyle düşün. A bölemesine de hesaplıyoruz şimdi arkadaşlar. A, A, 2A artı 4. Tamam mı? Bu ne ediyor? 4 basamak. Kaç tane her 4 basamağın sırasıyla böyle gidiyor ya, 3 kısa bir uzun diye. Her 4 basamağın uzunluğu ne oluyor? 1, 2, 3A, 4A, 5A artı 4. Tamam da kaç tane böyle dörtlü paket var? Tamam mı? Ama 30 tane basamak var. İçinde kaç tane böyle 4 basamak vardır? 4 kere 7 28 kaldı, sonunda 2 tane. Onlar da en baştaki kısalar kalmıştır. Hep böyle tekrar ediyor ya. Tamam mı? Bunlardan 7 tane var. Bak her bir dörtlünün uzunluğuna dikkat et. Şöyle yanlamasına A, A, 2A artı 4 yazarsan 5 artı 4'müş. Toplamda 30 basamak var. Yani bu paketten 7 tane var. Uzunluğu 5A artı 4 olan şu paketten şuradan 7 tane var. Üstüne üstlük 2 tane kalıyor. Onlar da A, A, 2A. Zaten buranın tamamının uzunluğu verir. O da aşağıda belirtilmiş 1138. Şimdi 35A, 2A daha burada. 37A. Tamam, 37A. 4 kere 7 28. Karşıya at. 28'ini çıkarsan eşittir 1110. Tamam. 110 değil. 1110. Heh. 1110.
Tamam bakayım x. Tamam 1110. Şurayı biraz sileceğim arkadaşlar. İğrenç yazımdan burayı anlamamanızı istemiyorum. 1110. İki tarafı da 37'ye bölersen A ne çıkacak buradan biliyor musun? 30 çıkacak. 3 kere 37 111'dir. Bir sıfırı unutma. A 30. En kısa basamağın uzunu soruyor. Kısa olanlar bunlar da arkadaşlar zaten. Ona da A demiş idik. Cidden sağlam tam ösym tarzı bir soru arkadaşlar. Denizli diyoruz. 6 tamam. 7'ye geldik. Böyle biraz yakınlaşalım. Bana diyor ki Sercan'ın elindeki uzunlukları eşit 2 adet çubuğun bir tanesi 2'şer santimlik parçalar halinde ve diğerini 3'er santimlik parçalar halinde kesmek istediğinde toplam 18 defa kesme işlemi gerçekleştireceğine göre çubuklardan birini 4'er santimlik parçalar halinde kesmek isterse kaç defa kesim yapar? İki çubuk var. Şöyle kalsın. İkisi de eşit boydaymış. Buna dikkat edeceksin. Şimdi 18 tane bu ikilik halinde ikilikler, bunu üçlükler halinde kesiyorsun. Toplam 18 kesim yapılmış ya. A tanesi burada yapılsın. 18 eksi A tanesi de burada kesim yapılır. Şimdi dikkat et. Kaç parça çıkar? Mesela şöyle düşün. Bir odunu 2 tane kesim yaparsan 3 parça çıkar. 4 tane kesim yaparsan 1, 2, 3, 4, 5. Kesim sayısının bir fazlası kadar parça çıkar. A kesim yapıyorsan A artı bir tane parça var. Her biri de 2 santim çubuğun boyunu verir. Çubuğun boyları eşitti. Burada da kesim sayısının bir fazlası kadar. 19 eksi A tane parça var. Her biri 3. Bütün çubuğun boyunu verir. Bunlar da zaten birbirine eşit olur. 2A artı 2 eşittir 57 eksi 3A. Bunu buraya fırlat. Bunu buraya fırlat. 5A eşittir 55'ten A eşittir 11. Çubuğun boyunu bulabilirsin. 11'i buraya yaz. 12, 2, 24. Tek bir çubuğun boyu 24. Çubuklardan birini 24'ü 4 4'er santimlik parçalar halinde kesmek istersen 4'e bölerim. 6 tane parça olur. Yani o 6 parça elde etmek için kaç kesim yaparsın? Evet, 6 parça elde ediyorsun. Bak şöyle düşün. Şöyle bir çubuk. 6 parça elde etmen için 1, 2, 3, 4, 5 kesim yapman lazım ki 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça elde edebilirsin. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. Buraya geldik. Zor olmasa da biraz işlem yaptıracak soru. Şöyle yapalım. <clears throat> Özür dilerim. Yukarıdaki A noktasından B noktasına ulaşmak için 1, 2, 3 numaralı yol güzergahı verilmiştir. 1, 2, 3 numaralı yolların ücretleri sırasıyla üstüne yazalım arkadaşlar. Bir daha böyle sıralamaya getirmeyelim. Sırasıyla 60, 70 ve 40 TL.
X, Y, Z araçlarının kilometre başına yakıtları 50, 50, 40 ve 60 kuruştur kilometre başına. Peki. X, Y, Z araçlar için en uygun fiyatlı yol. Baba X için de bulacağım, Y için de bulacağım, Z için de bulacağım. X için hesaplıyorum. En uygun yol hangisidir? Birinci yol mu, ikinci yol mu, üçüncü yol mu? Onu bulacağım. Şimdi X için adım adım birinci yoldan giderse 60 lira zaten giriş parası verecek. Gidiş, geçiş parası. İkinciye 70, 40 verecek. Birinci yol 100 kilometre. Kilometre başı da X aracı 50 kuruş yakıyordu. 100 ile 50'yi çarparsan 5000. Liraya çevirmek için 2 sıfıra 50 lira. Yani birinci yola gidersem 110 lira vereceğim. İkinci yol 70 lira giriş parasıydı, 70 kilometre. Kilometre başı 50 kuruş yakıyorum. 3500 kuruş yakarım. Liraya çevirmek için 2 sıfır atarım. 35 lira da yakıta verdim. Bu yol benim için 105 liraya patladı. Üçüncü yol 40 lira verdim. 120 kilometre. Kilometre başı 50 kuruş yakarsam 2 sıfırını at, 5 kere 12 60. 60 lira da buraya verdim mi? Toplam yol 100 lira. Yani X aracı için en uygun yol, en ucuz yol 3. yol. X için 3. yol olacak bak. X için 3. yol. X için birinci olmaz en uygunu. Birinci olmaz. 3 olacak. 2 de olmaz. İki şıkkı böyle yolladık. Niye böyle oldu arkadaşlar? Tamam, şöyle yapalım. Şimdi dikkat edin. Gidip sakın Z'yi incelemeyin. Z ikisinde de 2 çıkmış. Tamam mı? Sen Y'yi incele. Fark burada. Z'yi 2 bulacaksın. Mecbur çıkmış zaten. Y'yi incele şimdi. Y'yi de şurada inceleyebiliriz. Burada boş alanımız kalsın. Y aracı için inceliyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü yolun durumlarını. Tamam mı? Birinci yolda 60 lira zaten verecek her şartta. İkinci yolda 70 lira. Üçüncü yolda 40 TL. Şimdi birinci yol 100 kilometre. Kilometre başına 40 kuruş yakıyordu. 4000 kuruş. 2 sıfırını yollarsam 40 lira yakarım. Liraya çevirdim ya. Toplam 100 liraya mal oldu. İkinci yoldan gidersem 70'i verdim. İkinci yol 70 kilometre. Kilometre başı ben 40 yakıyordum. 2800 2 sıfırını atarım. 28 lira da yakıta veririm. Toplamda 98 lira. Üçüncü yoldan gidersem giriş parasını verdim. 120 kilometre. Kilometre başına 40 lira yakarsam 2 sıfırını atarım. 4 kere 12 48 lira buraya veririm. 88 lira. Benim Y aracım için en uygun yol hangisidir? Üçüncü yoldur arkadaşlar. Tamam mı? Bak, Y aracım için üçüncü yol. Birinci yolda iptal ettim. O zaman da zaten cevabım çıktı. Diğerini incelemeye gerek yok. Dediğim gibi bu sınavda süre taktiğidir. 2 burada, ikisinde de aynı. Cevap kesin. Girip bunu niye inceleyeyim ben? Kafadan belki bir dakika kaybedeceğim. Gerek yok. Cevabımız Ceyhan. Bitirdik mi? Bitirmez miyiz? Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.